Evet arkadaşlar, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruptaki ikinci maçta Juventus ile karşı karşıyayız. Hemen kadromuza bakalım. Evet. Şu anda forvet hattı Viego, Batistuta maalesef yok. Sagafski'de ufak bir sakatlık var. Onun yerine Stoch oynayacak. Sol kanatta da Lokorna oynayacak. Defans hattında kalecimizi değiştirelim. Volkan Demirel da defans hattında. Gomez şimdilik bence sağ kanatta oynasın. Evet, Salih Uçan göbekte aslında Jorme'ye göre çok daha iyi bence. Salih Uçan bu şekilde devam etsin. Evet. Stoch sağ kanatta. Almeli'de bir sakatlığımız var. Gökhan Gönül sakat, Özer sakat. Biraz bu takıma yükleneceğiz ama yapacağımız bir şey yok gerçekten. Ve Juventus'la maç başlasın. Juventus'la maç başlasın. Gerçekten çok güçlü. Cristiano Ronaldo gibi bir silahı var. Evet. Şimdi ve maç başladı. Juventus gerçekten güçlü bir rakip. Konuda evet, şimdi baskıya başladık. Juventus top döndürüyor. Viego geldi oraya. Musa Sow da sıkıştırmasını yaptı. Musa Sow, Viego, şimdi Lokorna. Lokorna'dan Viego'ya tekrardan, ondan Musa Sow'a. Musa Sow şimdi Stoch gördü. Şimdi Stoch, Musa Sow'u tekrardan gördü. Musa Sow Camre'ye. Camre'ye gelmedi top. Camre'ye gelmedi. Hummels. Hummels'ten şimdi Stoch'a. Stoch orada Camre'ye kazandıramadı topu ama şimdi baskı geldi. Camre aldı topu. Musa Sow. Musa Sow yanlış. Evet, şimdi top Cristiano Ronaldo'ya. Hummels orada. Yanına şimdi Coleman da geldi. Stoch topu kazandı. Şimdi yanlış yere paslar. Dikkat etmek lazım. Çok dikkatli. Aman aman aman. Doğru bir vuruş gelmedi. Evet, şimdi Bates başlattı. Ondan Colman'a, Colman'dan şimdi Salih'e. Salih'ten Korana'ya. Evet, Viego şimdi arkadaşında atabilirse tehlikeli olur. Camre, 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 Camre vuracak. Camre'yi vurdurmadılar. Camre'ye son anda vurdurmadılar. Harika bir pozisyon olabilirdi. Şimdi Cristiano Ronaldo'ya geçti. Sto. Sto şimdi bir daha çalımını attı. Bohren'e attı. Bohren vurdu. Korner. Harika bir atak sergiledik şu anda. Evet, Bohren şimdi ortasını açtı. Arkada vuramadı. Evet, şimdi paslaşarak kullanacağız. Sto. Sto ortasını açtı. Bir karambol var orada. Olmadı maalesef. Olmadı. Şimdi Nahuye'de top. Nahuye. Ondan Colman'a. Colman'dan şimdi Salih'e. Salih şimdi pasını atarken kaptırdı Salih. Dikkat etmek lazım. Vidal gidiyor. Evet, Hummels, Cristiano Ronaldo arkasında. Kademeli bir baskı olması lazım. Hummels orada aldı. Şimdi evet, harika. Bohren ilerleyecek. Bohren şimdi Musa Sow'a attı. Musa Sow'dan Salih'e. Salih yetişebilecek mi? Yetişti. Şimdi Camre'ye attı. Camre'den Vida. <laughs> Bu kadar da değil. Çok oyaladık topu. Nohu'ya topu sürüyor. Nohu'ya. Nohu'ya şimdi Viego istedi topu. Viego ortasını açtı. Musa Sow vurdurmadılar Musa Sow'a. Pirlo şimdi dikkatli olmak lazım. Evet, Hummels şimdi Sto'u gördü. Sto şimdi Camre'yi. Camre vurdu. Olmadı. Camre önü boştu aslında. Güzel bir gol atabilirdi ama olmadı. Evet, şimdi havalandırılan top. Orada Bohren gerçekten şeyle mücadele etmek zor. İlk yarı bitti. İlk yarı beraberlikle sonuçlandı. Evet, ikinci yarıya bu kadroyla devam edeceğiz. Evet, Camre şimdi geriye doğru attı. Colman'a, Colman'dan Nohu'ya, Şimdi Viego'da top. Viego'dan Salih'e, Salih'ten tekrardan Viego'ya. Viego şimdi Musa Sow'a, Musa Sow çekerse tehlikeli olur, çekemedi. Musa Sow çekemedi. Gerçekten çekse büyük tehlike olacaktı. Şimdi havalandırılan top. O işte bu tür pozisyonlar tehlikeli. Noye inanılmaz bir topu tuttu. Gerçekten şimdi Lokorno'ya kazandırdı. Lokorno Viego'ya attı. Viego'dan Musa Sow'a, Musa Sow'dan Camre'ye, Camre vurdu ve gol! Camre vurdu, döndü. Döndü, vurdu. Çıldırıyoruz. Juventus karşısında 1-0 öndeyiz. Evet, bu Şampiyonlar Ligi'nde bir üst tura çıkmanın biletleri arasında yer alıyor. Harika, harika.
Camre hak ettiğimiz golü buldurdu. Juventus'un henüz pozisyonu yok. Evet, şimdi Viego. Viego'dan Camre. Camre de baskıda. Şimdi Camre de geldi baskıya. Evet, top havalandırıldı. Şimdi Viego da baskıya doğru gidiyor. Viego ikili baskı. Salih aldı. Evet, Salih'le beraber baskıyı kazandık. Şimdi Camre topu çekti. Camre ilerliyor. Camre şimdi Viego'ya attı. Viego vurdu. Aman Allah'ım. Az farkla kaleci müthiş uzandı. Camre harika bir oyuncu gerçekten. Evet, Bohren yaptı ortayı. Arka direkte kimse yok ama içeriye doğru geldi. Musa Sow şimdi Salih vuracak. Salih. Salih vurdu ama kaleyi bulmadı top. Gerçekten tehlikeli. Cristiano Ronaldo'yu çıkardılar oyundan, etkinliği bugün yoktu Cristiano Ronaldo'nun. Bir de bir sakatlığı vardı. Evet, şimdi Camre. Musa Sow yaptığı kontrolü biraz daha hızlı kontrol edebilseydi. Şimdi Malgani Hummels'e çarptı top. Haydi haydi, harika. Harika bir müdahale. Harika bir müdahale. Camre'den şimdi Sto. Camre istedi. Koşu yoluna attı Camre'nin. Camre şimdi çekti. Muz Viego'ya. Viego olmadı. Viego vurdu. Rakibinden döndü. Viego vurdu. Rakibinden döndü. İnanılır gibi bir şey değil. Evet, Musa Sow şimdi araya girdi. Orada Camre kötü bir pas attı. Olmadı. Evet, baskı yapmak lazım. Hata yapmamak lazım. Şimdi Hummels. Hummels kafa topunda geçirmedi. Coleman. Coleman yerini kaybetti orada. Dikkat etmek lazım. Şimdi Coleman aman. Mate şimdi Nohu'ya kazandırdı. Nohu'dan şimdi Salih'e. Salih'ten Bohren'e. Bohren Stoch bomboş. Stoch bomboş ilerliyor. Stoch, Stoch, Stoch. Şimdi attı Camre'ye. Camre çok yavaş bir şut. Camre biraz daha sert vursaydı bu kontra atağı müthiş değerlendirecektik. Olmadı. Şimdi Coleman kafa topuna geldi. Alamadı. Şimdi evet, dikkat etmek lazım. Hummels de orada. Dikkat etmek lazım. Hummels. Hummels kazandı ama rakibi attı. Şimdi Hummels topu çıkardı. Ah, Salih Uçan yanlış yere attı ama maç bitti. İnanılmaz bir galibiyet. Harika bir galibiyet. Juventus karşısında 1-0 kazandık maçı. Evet, bu bizi... Evet, Juventus'un da bu arada ikinci mağlubiyeti. Şu anda henüz gruplarda puan alamadı Juventus. Olimpik Lyon çok iyi gidiyor. Ve ikinciyiz. Evet, ikinciyiz. Bir dahaki maçta görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.